Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar, DURUGÖRÜ su falı bakacağım, yakın gelecek bakmak istiyorum, ee, yakın geçmiş ve yakın gelecek bakmak istiyorum sizlere. on gün içerisinde neler yaşayacaksınız? Aşk, iş, sağlık, evlilik, e, üçüncü şahıslar ne olacak, ne bitecek hepsini teker teker sizlere anlatacağım tabii ki. Sizlerden tek istediğim biliyorsunuz abone olmanız ve beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. E, kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım tabii ki de yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışı demek sizin, bayan erkek demek sizin. E, tabii ki de bakımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizler e, size uyanları alın. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Ee, çok güzel bir şekilde yoğunlaştım tabii ki. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını e, diliyorum. Sizler dileklerinizi tutun. Evet. İnşallah e, güzel şeyler çıkar ve ben sizlere ne gördüysem hepsini anlatırım. Evet arkadaşlar, ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum. Öncelikle sevgili dostlarım, e, bir geçimsizlik var. Arada bulunan bir geçimsizlik var ama bu geçimsizlik normalde sizlerin e, arasında değil de aileler arasında, yani aile ile mesela misal diyorum, e, damat ile kaynana arasında, gelin ile kaynana arasında diye düşünebilirsiniz. E, bu anlaşmazlıklar evet hanenin içerisinde yansıyor, bir huzursuzluk net bir şekilde gözlemlemekteyim. Sizin istediğiniz tek şey e, huzur, güven, sağlık ve sevgi istiyorsunuz. Başka da hiçbir şey isteme, e, istemez olmuşsunuz artık hayatta. E, fakat maalesef ki karşı taraf, yani eşiniz, e, ailesini çok fazla dinleyen, ailesinin ağzına bakan ve ailesi tarafından doldurulan kişiler olmuşlar ne yazık ki ve bu durum sizi artık etkilemeye başlamış ve yavaştan yavaştan o haneden, o evlilikten yavaştan kopmaya başlamışsınız. Çünkü huzurunuz maalesef ki yok ve huzurunuz olmadık, e, olmadıktan sonra da bu evliliğin bir yararı yok bana diyebilirsiniz. E, bugüne kadar zaten eliniz kolunuz bağlı olduğunu gözlemleyebildim ve bu bağlılıkta çoluk çocuk yüzünden olduğunu görebiliyorum. Yani bir e, eliniz kolunuzda bağlılık var. E, çoluk çocuğun geleceğini nasıl sağlayabilirim ya da e, ben bu sorumlulukların üstesinden gelebilir miyim acaba diye kendi kendinize konuşuyorsunuz devamlı.
Devam ettiğimde ise e, tabii ki de bu evlilik düzene girecek, toparlanacak. Birbirinize karşı verdiğiniz sözlerden sonra, birbirinize karşı duyduğunuz o saygıdan sonra tamamıyla bir toparlanma söz konusu olacak sevgili dostlarım diyebilirim bunun için. E, hayalleriniz var, umutlarınız var e, ve içinize sığdıramadığınız bazı hüsranlarınız var. Şimdi arkadaşlar umut ediyorsunuz ilerleyen dönemlerdeki e, durum ve düşünceler için. Çok fazla hayal e, ediyorsunuz sevdiğinizle alakalı gelecek dönem için. Şimdi benim burada gözlemleyebildiğim kadarıyla e, bir sevdiğiniz var ve yakın bir süre içerisinde bir ayrılık oluşturmuşsunuz. Ve bu ayrılıkta geri dönüş yapacak mı acaba dediğinizde evet, bu insan on gün içerisinde bir geri dönüş yapacak sizlere. Ee, uzun süreden beri ayrı olan arkadaşlarım var ise aranızda da on gün içerisinde bir iletişim kurabilirsiniz. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim ben size sevgili dostlarım. Hiçbir şekilde kafanıza takmayınız. Ee, paraya çok fazla sıkışıklık gözlemlemekteyim. Paraya sıkıştığınız için de e, artık kendinizi insanlardan soyutlamış bir durumdasınız. İnsanlardan soyutlanıyorsunuz çünkü e, moraliniz bozuk olduğu zaman, e, maneviyatınız biraz düşük olduğu zaman insanlarla çok fazla muhatap olmak istemiyorsunuz açıkçası. Ve bu yüzden de insanlardan kendinizi soyutlamaya başlamışsınız. Ve bu soyutlanma gerçekten iyi olmuş çünkü moral bozuk, e, yani maneviyatınız bozuk şu anda, istemiyorsunuz kimseyle görüşmek. Eğer ki görüşürseniz sevdiğiniz kişileri de kaybedebilirsiniz. E, yanlış bir kelime kullanabilirsiniz. Bu yüzden e, uzak duruyorsunuz açıkçası insanlardan. Çocuğunuzun geleceğini çok fazla düşünüyorsunuz haklı olarak. E, çocuğunuzun geleceği gerçekten güzel, ferahlı, e, ekonomik özgürlükleri elinde olan ve sadece kendisiyle alakalı e, yapmak istediklerini yapan ve çok böyle hmm, sabit fikirli ve güçlü bir insan olacak kendisi. Hani şöyle düşünmeyin kesinlikle, ona bir gelecek verebilecek miyim acaba? Zaten kendi geleceğini kendisi oluşturacak bu çocuk. Çünkü kendisi çok fazla hırslı, çok akıllı ve zihin gücünü çok güzel bir şekilde kullanabilen bir insan. Bu yüzden de e, net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Bu çocuğun geleceği net bir şekilde temiz, ferahlı ve güzel olduğunu gözlemleyebiliyorum.
Evet, psikolojik sorunlar yaşıyorsunuz arkadaşlar. Psikolojik sorunlarınız artık hafiflemeye başlayacak. Ve bu psikolojik sorunlarınızı hafifleten ise bir insanın size karşı uzatmış olduğu on gün içerisinde uzatmış olduğu yardım eli olacak. Bir mucize gerçekleşecek ki o mucizeden sonra aklınıza ve kafanıza taktığınız bir konuyu tamamıyla aydınlatacaksınız. Temiz ve güzel olduğunu görebiliyorum. Bir, bir kalp kırıklığı yaşayabilir, bir kalp kırıklığı yaşatabilirsiniz on gün içinde. Ve bu kalp kırıklığını gerçekten karşı taraf hak etmiş. Sizin kalbinizi daima kıran ama siz hep suskunluğunuzu koruyan, devamlı eleştiri yapabilen ve aslında hiçbir şey bilmiyor da biliyormuş gibi davranan bir insan olduğunu görebilmekteyim. Ve artık bıçak kemiğe dayanıyor arkadaşlar ve siz orada kestirip atacaksınız o insanı. Kalp kıracaksınız ama sizin de kalbiniz kırılmış açıkçası. Evet, devam ettiğimde yüklü bir para, yüklü bir tazminat, yüklü bir e, mal varlığı net bir şekilde görünüyor. E, bu yüklü para ciddi anlamda geleceğinizi oluşturacak, maddi ve manevi değerlerinizi yükseltecek, e, sizin hayata karşı yapmış olduğunuz ya da yapmak istediğiniz bazı hamleleri yerine getirecek. Peki on gün içerisinde işle alakalı bir e, gelişme olacak mı dediğinizde on gün içerisinde bir iş değişimi ya da e, yeni bir işe atılım. Ben burada bir atılım görüyorum. Yeni bir sayfa, yeni bir gelecek, yeni bir olanak. Güzel, ferahlı ve e, sizi tatmin edecek kadar bir ücret net bir şekilde alacaksınız. Ve son olarak da masa başında görüşme yapacağınız bir insan var. Temiz bir insan ve ferahlı bir insan bu. Görüşme, mülakat da olabilir. E, borcunuz için bir görüşme de yapabilirsiniz. Hafifletecek sizleri sevgili dostlarım. Ve siz öyle bir aydınlık çağa giriyorsunuz ki artık, öyle bir aydınlık döneme gireceksiniz ki dualarınız arkanızda kurulmuş olan büyük bir set gibi sırtınızı dayayacaksınız. Dualarınız sizlerin mucizeleriniz olacak. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Şu aralar bir maddiyatla alakalı sıkıntılar gözlemliyorum ve bu maddiyatla alakalı olan sıkıntılarınız da yakın bir süre içerisinde de son bulacak. Emin olabilirsiniz. Ve şurada topur topur bakın arkadaşlar, küçük küçük böyle e, su havacıkları, e, baloncuk gibi görmüşsünüzdür. Onların hepsi göz aslına bakarsanız. E, çünkü ben okudum. Üzerinizdeki nazar çıksın diye de okudum. E, beni dinleyen arkadaşlarım esnemeye başladığınız andan itibaren Zannedersem ki üzerinizdeki gözler tamamıyla yok olacak ve ben e, hem nazar duamı hem de su falına bakarken okunacak olan dualarımı güzel bir şekilde okudum. E, Allah kabul etsin inşallah ve Allah üzerinizdeki kem ve e, kötü gözleri de yok etmesini diliyorum. Umarım hayatınız boyunca çok çok mutlu olursunuz. Hepiniz ayrı ayrı çok değerli, çok saygın ve yüksek insanlarsınız. Emin olabilirsiniz bunun için. Ve benim için de çok kıymetlisiniz. Çünkü sizler benim ailemsiniz. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. E, abone olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. E, tüm zil bildirimlerini açarsanız da benim açılımlarımı kaçırmamış olursunuz. Güzel bir tılsım yaptım. Onu da mutlaka yapın. E, haberi olmayan arkadaşlarım var ise bu videomu izleyen daha sonra da oraya gitsin lütfen. Ee, Instagram'da da hepin, hepinizi bekliyorum arkadaşlar. En gözde yorumcum işte o benim. Ee, eklerseniz güzel bir şekilde sohbet ve muhabbet de edebiliriz tabii ki de sizlerle. İndirimlerimden de yararlanmış olursunuz. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.